Yavaş, çok basma, çok basma, çok basma. Çok basma. Çok basma, yavaş yavaş. Devam, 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 devam. Dokun, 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 dokun. Devam et.
Devam, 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 devam.
Devam et. Devam et. Devam. Hadi.
Tamam. Çek.
Gaz vermiyorum değil mi?
Gaz verme, sen hiç zorlama.
Abi ya o tarafta kal ya bu tarafa gel.
Musa yavaş yardım et. Musa yavaş yardım et. Yavaş. Zorlama, gel. Kalk. Musa kalk.
Biliyorsunuz ilimizde geçen hafta cumartesiden beri 28'inden bugüne karla mücadele çalışmaları yürütüyoruz. Bütün ekiplerimiz, özel idaremiz, karayollarımız, 112 acil sağlık ekibimiz hepsi sahada, yerel yönetimlerimiz, yine birçok BEDAŞ, Telekom gibi kurumlarımız hep birlikte bizim koordinasyonumuzda, valiliğimiz koordinasyonunda canla başla karla mücadele çalışmalarını yürütüyorlar. Bu süreçte de 112 acil sağlık ekibimizde çok zor şartlarda ve özel idaremizin de tabii ki katkılarıyla köylerimize ulaşıyor ve bu 4 günlük süreçte 331 hastamızı 112 acil sağlık hizmeti sunarak ilimize getirdik, hastanemizde tedavi altına aldık. Bu süreçte arkadaşların emeğine sağlık, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ne bileyim, ben ne bileyim oğlum. Buradan yemeğe götürüyorsun.